Herkese merhaba, ben Faruk Toprak. Türkiye'de Dijital Pazarlama Podcast'ine hoş geldiniz. Bu bölümde biraz sesim kısık ve biraz da çatallı gelebilir. Geçen hafta Mekke'deydim. Umre vazifemi yerine getirdim. Tabii orada da oranın hava sıcaklığı ortalama elli beş derece. Bayağı sıcak. Türkiye'ye geldim ve resmen paket oldum diyebilirim. Türkiye'deki hava da ortalama yirmi beş yirmi yedi derece arasındaydı. Hemen hemen bir otuz yirmi sekiz derece falan fark etti ve bu da tabii ki de ani hava değişimi bende böyle bir kırgınlığa ve hastalığa sebebiyet oluşturdu diyebilirim. O yüzden şimdiden sesimle ilgili lütfen kusura bakmayın. E, bu bölümde tabii neden şimdi ben bu sesle bir podcast kaydı çekiyorum? Arkadaşlar, dediğim gibi Türkiye'de Dijital Pazarlama Podcast'ini daha aktif ve daha sık kullanmak istiyorum. Sizlere daha fazla bölümü aktarabilmek istiyorum. Dolayısıyla artık hiçbir şekilde e, üşenmeden ve haftalık düzenli olarak sizlere yeni bölümleri iletiyor olacağım.
Joycake Dijital Pazarlama ve S E O Ajansı, Türkiye'de Dijital Pazarlama Podcast'ini sunar.
Bugünkü bölümde sizlere Google Ads'te, özellikle Google Ads'te yani Google reklamcılığında kullandığımız teklif stratejilerini anlatacağım. Hangi teklif stratejileri var ve bu teklif stratejileri aralarında ne gibi farklar var, bunlardan bahsediyor olacağım. Ama bu sadece Google Ads için geçerli değil. Aynı mantık Bing reklamcılık platformunda da var. Microsoft'un reklamcılığı ve aynısı Yandex'te de var. Yani hepsi hemen hemen birbirinin kopyası diyebilirim. Google burada tabii ki de lider konumda. Bu liderlik ne anlama geliyor? Google başlatıyor, diğerleri copy paste yapıyor. Yani Google'dan alıyor. Dolayısıyla mantık bilmeniz yeterli olacaktır. Diğer reklam platformlarında da bunu rahatça kullanabilirsiniz. Şimdi birinci sırada ne var? Maximize Clicks var. Yani tıklama sayısını en üst düzeye çıkart. Bu teklif stratejisini kimler kullanır genelde? Marka bilinirliliğini arttırmak isteyen ya da ürün bilinirliliğini, hizmet bilinirliliğini arttırmak isteyen firmalar bunu kullanabilir. Buradaki tek amaç trafik sayısını arttırabilmektir. Yani ne kadar çok trafik alırsam web siteme ya da mobil uygulamama bu benim için o kadar avantajlıdır dediğimiz senaryoda işte bu teklif stratejisini kullanabiliriz. Yani tıklamaları en üst düzeye çıkart. Burada sayfada nerede göründüğümüz çok önemli değil. Ne kadar çok tıklama aldığımız çok önemli. Ne kadar dönüşüm aldığımız önemli değil. Veyahut ne kadar K P I'lere uyduğumuz da önemli değil. Yani buradaki tek olay Sadece ve sadece trafik ve tıklama sayısı. Maximize Clicks'in diğer teklif stratejilerine göre şöyle bir avantajı var. C P C'ler düşük oluyor genelde. Yani C P C cost per click İngilizcesi, daha çok bu terimleri İngilizce duyacaksınız. Kısaltmaları, o yüzden C P C diyorum. Ama Türkçesi de tıklama başına maliyet, yani T B M. Dolayısıyla e, bu kısa terimleri İngilizce bilmenizde fayda var. Maximize Clicks'te dediğim gibi, yani tıklamaları en üst düzeye çıkar da daha düşük T B M, tıklama başına maliyet elde edebiliriz. Daha fazla trafik alabiliriz, daha fazla tıklama alırız. Ancak bu trafiğin kalitesi tartışılır. Bu tamamen sizin hedef kitlenize ve hedeflediğiniz anahtar kelimelere bağlı. Yani ben Maximize Clicks'i kullanıyorum, kafam rahat demeyin. Trafik ve tıklama sayınız çok üst düzeyde olabilir. Ancak sayfada kalma süresi çok kısa olabilir. Yani kullanıcı gelir, otuz saniyede sayfadan çıkar. Ya otuz saniyede hiçbir bilgiyi aktaramazsınız, hiçbir şeyi veremezsiniz. Dolayısıyla amacımız, hedefimiz her zaman kullanıcının sayfada, sitede daha fazla vakit geçirmesi ve aynı zamanda sayfalar arasında gezinmesi. Yani buna session diyoruz biz. Oturum, page per session. Yani sayfa başına oturum kaç olmalı? Burada bunu da hesaplamanız gerekiyor. Yani bir kullanıcı kaç sayfayı gezmeli gibi bir metrikle Maximize Clicks kampanyalarınızı optimize edebilirsiniz. Şimdi bir diğeri de Maximize Conversions, yani dönüşümleri en üst düzeye çıkar teklif stratejisi. Bu da aslında tüm işletmelerin ana temel teklif stratejisi diyebilirim. Yani Maximize Conversions'ı hepimiz çok seviyoruz. Neden? Çünkü dönüşümler var. Nedir bu dönüşüm? Bir lead olabilir. Lead nedir? Örneğin bir hastane web sitesi düşünün ya da sağlık turizmi, saç ekimi üzerine bir landing page yapmışlar ve reklam çıkıyorlar saç ekimi anahtar kelimesine. Maximize Conversion, yani dönüşümleri en üst düzeye çıkart teklif stratejisini kullanıyorlar. Ve buradaki dönüşüm nedir? Kullanıcının sayfaya gelip lead'i do- formu doldurup lead olarak bana ulaşması. Yani veri olarak bana ulaşması. Dolayısıyla burada dönüşüm başına maliyetler de çok önemli tabii ki de. Ama dönüşümler ne kadar yüksekse harcadığım tutarla eş oranlı bir şekilde bakarak dönüşüm başına maliyeti bularak kampanyamı optimize edebilirim. Bunu e-ticaret web sitesi için de düşünebilirsiniz. Yani dönüşümler dediğim her şey aslında benim için bir K P I, bir başarı. Bunu ben dönüşüm olarak kabul ediyorsam Maximize Conversions'da dönüşümleri en üst düzeye çıkart anlamına geliyor. E-ticaret web siteleri için çok güzel. Bu teklif stratejisini kimler kullanmalıdan bahsederken işte sağlık sektörü, e-ticaret vesaire vesaire. Burada şöyle bir detay da var. Bunu sınırlayabiliyorsunuz. Yani şunu diye, diyebiliyorsunuz Google'a. Ya ben Maximize Conversions'ı seçtim. Dönüşümleri en üst düzeye çıkart. Ancak bana kampanyamın bütçesi bin lira ve günde bir tane dönüşüm getirme. Daha fazla dönüşüm getir. Burada da Target C P A modelini kullanabilirsiniz. Yani elde edinme, hedef elde edinme başına maliyet. Örneğin sizin günde on tane lead'e ihtiyacınız var ve kampanyanızın günlük bütçesi de bin T L. Dolayısıyla sizin elde edeceğiniz leadlerin adedinin yüz T L olması gerekiyor. Bu kampanyanın ayarında hem Maximize Conversions'ı kullanabilirsiniz hem de burada bir kırılım yapabilirsiniz. Dersiniz ki Google'a tamam Maximize Conversions'ı kullanıyorum ama Target C P A hedefim de yüz T L dediğinizde Google'ın bu algoritma ile çalışması beklenilir. Ancak tabii bu her işletme için uygun olmayabilir. Çünkü daha önceden herhangi bir dönüşümünüz yoksa bu kampanya ve teklif stratejisi modeli sizin için tam anlamıyla doğru bir şekilde çalışmayabilir. Dolayısıyla öncelikle bir dönüşümün olması gerekiyor. Yani hep diyoruz ya biz reklamcılar, eski hesapsa çok değerli. Yani içeride veri varsa çok değerli. Öteki türlü yeni kampanya açtığınızda beş gün, yedi gün Google sürekli learning modunda, yani öğrenme modunda kampanya ve bir türlü yayına giremiyor akıllı teklif stratejilerini kullandığımızda. Dolayısıyla burada veri çok önemli. Başlarken belki ilk etapta manuel C P C ile başlayabilirsiniz ya da herhangi bir target C P A koymadan dönüşümleri en üst düzeye çıkart şeklinde başlayabilirsiniz. Maalesef bu bir kural diyelim biz buna. Google'a biraz para harcamanız gerekiyor. Yani Google'a biraz para yedirmeniz lazım ki Google sizin için tam anlamıyla çalışmaya başlasın. Bir sonraki teklif stratejisi modeli de yine aynı şekilde Maximize Conversions. Sadece burada value var, yani değer. Dönüşümü ve dönüşüm değerlerini en üst düzeye çıkart. Bu genelde birden fazla ürün satan e-ticaret web siteleri için uygun bir modeldir. Web sitesine giriş yaptığı zaman kullanıcı sadece bir ürünü satın almasın, birden fazla ürünü satın alsın dediğimizde bu teklif stratejisini kullanabiliriz. Burada da yine sınırlama var. Yine sınırlama yapabiliyoruz tabii ki de. Target R O A S şeklinde düşünebilirsiniz. Yani hedef R O A S'ım ne benim? R O A S neydi açılımı? Return on Advertising Spend, yani Türkçesiyle reklam harcamalarından elde edilen gelir. Şimdi ben bunu biraz daha basite indirgeyelim. Reklama bin lira harcadım ve reklamdan on bin lira kazandıysam benim R O A S'ım ne olacak? on olacak. Yani bire on kazandım olacak. Dolayısıyla ben kampanyanın günlük bütçesini bin lira verdiysem ve target R O A S'ı da on yaptıysam bunun anlamı ben bin lira harcarken on bin lira kazanmalıyım olmalı aslında tam anlamıyla. Ama tabii siz her ne kadar bu şekilde yazsanız da Google her zaman sizin sözünüzü dinlemiyor. Yani sizin yaptığınız o ayarı kullanmıyor. Dediğim gibi hesabınızda ne kadar veri varsa bu akıllı teklif stratejileri de o kadar doğru çalışıyor. Ama tekrar söylüyorum, bu hedef türü kimler için uygun? Çok fazla sayıda ürün satan e-ticaret firmaları için uygun. Örneğin Trendyol, örneğin Hepsiburada. Ancak Tabii bu örnekler sanal pazar yerleri olduğu için tam anlamıyla doğru olmayabilir. Ağırlıklı olarak bu gibi hesaplar, yani Trendyol, Hepsiburada gibi marketplace web siteleri genellikle manuel C P C'yi kullanıyor. Benim sektörde gördüğüm, deneyimlediğim tecrübelerimden yola çıkarak ve, e, bir iki hesabı da izleyerek, yöneterek gördüğüm manuel C P C. Neden? Çünkü bu siteler S E O açısından çok güçlü. Zaten anahtar kelimede birinci sırada geliyor organikte. Reklamda da ilk üçte yer alabilmek adına manuel C P C teklifi kullanıyorlar. Düşünün yani adam Maximize Conversion ya da Conversion Value kullanmamasına rağmen manuel C P C ile üst sırada yer alabiliyor ve çok düşük C P C'ler, yani tıklama başına maliyetler öde-, ödeyerek. Yani sen ben atıyorum on T L ödüyoruz tıklama başına maliyete ama Trendyol, Hepsiburada iki üç lira gibi komik rakamlar ödeyebiliyor. Bunun sebebi de dediğim gibi hesapta çok fazla verinin olması ve aynı şekilde hesabın otoritesinin yüksek olması. Bir sonraki hedefleme türü de Target Impression Share, yani sayfanın en üst sıralarında görünme, arama motorunda anahtar kelime yazıldığı zaman listelenen sonuçlarda en üst sıralarda yer alma için bu teklif stratejisini kullanabiliriz. Hedef gösterim payı olarak da çevrilir Türkçe'ye. Örneğin siz bir anahtar kelimede çok lider olmak istiyorsunuz. Yani herhangi bir sırada yer almaktan ziyade en tepede yer almak istiyorsunuz. Birinci sırada yer almak istiyorsunuz diyelim. İşte burada Target Impression Share modelini kullanabilirsiniz. Genellikle marka kelimelerinde bu hedefleme kullanılır ve marka kelimesinde de bu hedeflemeyi kullandığınızda çok düşük C P C'ler ödersiniz veyahut çok iddialısınız bir üründe ve rakipleriniz de sizi kopyalıyor ve siz tekrardan birinci sırada yer almak istediğinizde yine bu hedefleme modelini kullanabilirsiniz. Gayet kullanışlı. Ama benim ağırlıklı olarak kullandığım kampanya bu teklif stratejisi için marka oluyor. Örneğin marka Arçelik, Arçelik kelimesi yazıldığı zaman benim web sitemin üst sırada yer alması için bu hedefleme stratejisini kullanıyorum ki daha düşük C P C ödeyeyim. Son olarak manuel C P C, tıklama başına maliyeti yönetebilme, e, usulüyle bu teklif stratejisini kullanabilirsiniz. Buradaki amaç da nedir? Siz anahtar kelimelerini yazarsınız ve dersiniz ki ben bu anahtar kelime için Maksimum bu kadar para ödüyorum. on lira ödüyorum. Bir örnek verelim. Yani iPhone on beş Pro. Kullanıcı iPhone on beş Pro yazdığı zaman senin reklamın görünsün istiyorsun ancak sen dört liranın üzerine para vermek istemiyorsun diyelim. iPhone on beş Pro anahtar kelimesinin yanına dört T L yazdığınızda sizin reklamınız artık manuel C P C yöntemiyle çalışıyor oluyor. Ancak sizden daha fazla teklif verenler olacağı için onlar üst sıralarda yer alacak, sizin reklamınız hiç gösterim almayabilir veyahut çok aranma hacmi yüksek bir anahtar kelimeyi kullanıyorsanız rakipleriniz reklamlarını kapatabilir ve onların kapattığı sırada sizin reklamlarınız görüntülenebilir. Tabii rakip neden reklamı kapatır? Analizlere bakar, raporlara bakar. Der ki gece üç ile beş arası bana satış gelmiyor bu anahtar kelimeden. üç ile beş arası reklamı otomatik kapat gibi bir kural oluşturabilir. E senin kampanyada üç ile beş arası görüntülenir, tıklama alır. Sen de dersin ki tıklama alıyorum. Alıyorsun ama satış yok ya da dönüşüm yok, lead yok. Sonuçta hepimiz Google'a para vermeyi kabul ediyorsak bizim bir hedefimiz var, değil mi? Yani hedefim nedir benim? Bir dönüşüm. Ya satıştır, ya lead'tir, ya telefon çağrısıdır, ya mesajdır. Bir hedefimiz var bizim. Ben parayı boşuna Google'a vermiyorum. Bu hedefin doğru bir şekilde hedefe ulaşabilmemiz için, yani bu hedefin doğru bir şekilde ilerleyebilmesi için benim bu kampanya stratejilerini doğru kurgulamam gerekiyor. İşte bu stratejilerden bir tanesi de teklif stratejileri. Teklif stratejilerini doğru kurgulayıp doğru hedef kitleye doğru zamanda çıkmam gerekiyor. İşte o zaman arkadaşlar emin olun kampanyalarınız takır takır çalışıyor. Çalışmaya da devam ediyor. Bugünkü bölümde ben sizlere teklif stratejilerini anlattım. Google üzerinden konuştuk ama dediğim gibi diğer arama motorlarında da mantık aynı, değişmiyor. Eğer ki bir sorunuz olursa ya da kampanya kurulumunda takıldığınız bir yer olursa bana ulaşabilirsiniz. Profesyonel destek istiyorsanız, yani şunu diyorsanız ya ben kampanya kurmakla uğraşmak istemiyorum, bu benim işim değil, ben ürünümü satayım, E-ticarete girdik ama ben ürünüm var, bu ürünümü satmak istiyorum diyorsanız bize de bırakabilirsiniz topu. Biz de devralabiliriz. Kampanyalarınızı doğru bir şekilde yönetebilir ve hedefinize sizi ulaştırabiliriz. Arkadaşlar bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.